Merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş ile böyle bağlamalı bir örgü anlatacağım. Hem kolay hem de zevkli bir örgü. Dilediğiniz yerde kullanırsınız. Örgümüz için böyle orta kalınlıkta lila rengi bir ip, yeleklik ip kullandım. 3 numarada şişimiz var. Şöyle 3 ilmekten oluşan bir yelek örneği vesaire, çok amaçlı bir örgü diyelim. 3 ilmek 3 ilmek yapacağınız modelin büyüklüğüne göre ayarlarsınız. Şimdi hemen örgümüze geçelim. Ara ara da zaten modelimi göreceksiniz. Örgümüz burada dururken bizler hemen başlayalım. Bugün 4 örnek anlatacağım sizlere, tam anlaşılsın. Şimdi şöyle hemen başlayalım. Bakın 4 örnek için 3 ilmekten sayarsak 3 kere 4 12, birer tane de yanları için 14 ilmek attık. İlmeklerimizi attıktan sonra tamamını arka yüzeyden ters örüyorum. Alt ucuna dilediğiniz lastiği ister yapın, ister yapmayın, siz bilirsiniz. İkisi de olur. Şimdi hemen örneğimize başladık şu an. Arka yüzeyden tamamı ters. Ön yüzeye geldik. Ön yüzeyde 1, 2, 3 tane ilmeğimizin hemen arasından bir ilmek çıkarıp uzatıyoruz. Diğer 3 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Yine aynı 1, 2, 3 ilmeğin arasından bir ilmek, sonra 3 tane ilmeğimizi düz örüyorum. Sıramızın sonuna kadar bu şekilde. Kaç ilmek yaparsak yapalım. Birinci sıramız bu şekilde. Yan ilmekle bitirdim. Şimdi arka yüzeye geldik.
Arka yüzeyde de yan ilmekten sonra 1, 2 ilmeği ters örüyorum. Sonra 3 ile 4'ü bir alıyorum. Bırakmıyorum. Sonra bir ilmeğin içinden bir ilmek çıkarıp bırakıyorum. Yine 4 ilmeğimiz oldu şu an. Bir ilmekle çıkarmıştık. 3 ilmekle başladık. 1, 2 ilmeğini ters örüyorum. 3 ve 4 ilmeği bir alıyorum, bırakmıyorum. Sonra birinci ilmekten tekrar bir ilmek çıkarıyorum ve ikisini birden bırakıyorum. Yine aynı 1, 2 ilmeğimizi önce araşa örüyorum. Ters örgü. Sonra 2 ilmeği bir alıyorum. Tekrar bir ilmekten bir ilmek çıkarıp bırakıyorum. 2 ilmeğimizi ördük ters. 2 ilmeğin içinden bir ilmek bırakmadım. Tekrar bir ilmeğin içinden bir ilmek ve yan ilmekle bitirdim. Burası da ikinci sırası. Şimdi üçüncü sırasına geldik. Üçüncü sırasına geldiğimiz zaman bakın birinci ilmeğimizi örmeden alıyorum. 2, 3 ilmeği ördüm. Diğer örmeden aldığım ilmeği 2 ilmeğin üzerinden geçirip bırakıyorum. Ve dördüncü ilmeğimi örüyorum. Şu an yine 3 tane ilmeğim oldu. 1, 2, 3. Şimdi bakın birinci ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 ile 3'ü düz örüyorum. Örmeden aldığım ilmeği 2 ilmeğin üzerinden geçirip bırakıyorum ve sonuncu ilmeğimi örüyorum. Bir ilmeği örmeden al. 2 ile 3'ü ör. Örmeden aldığın ilmeği 2 ilmeğin üzerinden geçirip bırak. Sonra bir ilmeği örüyorum. Tekrar 1, 2 ilmeği ördük. Örmeden aldığım ilmeği 2 ilmeğin üzerinden geçiriyorum, bırakıyorum ve bir tane ilmeği örüp bitiriyorum. Bir örneğimiz şu an bitti. Arka yüzeye geldiğimiz zaman arka yüzeyin tamamını ters örüyoruz. Ben böyle hızlıca ters örerken siz modelimi izleyin. İkinci örneğimizi de hemen anlatalım. Tam anlaşılsın. Hızlıca.
Aslında çok kibar bir örgü. Büyüdükçe daha da kibar olacak böyle yaptığınız modelin. Yelek, hırka, bebek takımları vesaire. Şimdi ikinci örneğimize hemen başlayalım. Bakın yan ilmekten sonra hemen ipimi arka yüzeye alıyorum. 1, 2, 3'ün arasından bir ilmek çıkarıyorum ve 3 ilmeği düz olarak örüyorum. Yine aynı ipimi arka yüzeye, 3 tane ilmeğimi düz örüyorum. Hani birinci örneğimize başladığımız gibi ikinci örneğimize de aynı şekilde. Zaten 3 sıradan bir de arka yüzeyde araş örüyoruz. 4 sıradan, yani arkalı önlü 4 sıradan oluşan bir örgü. Arka yüzeyine geldim. Arka yüzeyde hemen 2 ilmeğimi önce ters örüyorum. 3 ile 4'ü ters örüyorum, bırakmıyorum. Sonra bir ilmeğin içinden bir ilmek çıkarıyorum. Yine 2 ilmeğimi önce ters örüyorum. 2 ilmeği ters örüyorum. Bir ilmeğin içinden bir ilmek çıkarıyorum. Hemen sonuncu örneğimdeyim. 2 taneyi örüyorum. Sonra 3 ile 4'ü bir alıyorum. Bir ilmek çıkarıyorum ve bitiriyorum sıramı. Son sırasındayım örgümün. Şimdi bir ilmeği önceden örmeden alıyorum. Sonra 2 ilmeği düz örüyorum. 2 ilmeğin üzerinden örmeden aldığım ilmeği geçirip bırakıyorum ve hemen yanındakini düz örüyorum. Toplam 3 ilmeğim oluyor. Hemen düz örüyorum. Bakın. 2 ilmeği düz ördüm. Örmeden aldığımı geçirdim ve bir tane düz ördüm, bıraktım. Son örneğindeyim. Bir ilmeği örmeden alıyorum. 2 ilmeği düz örüyorum. Örmeden aldığımı üzerinden geçiriyorum ve yanındaki ilmeği örüp hemen bırakıyorum.
Bakın hemen arka yüzeyin tamamını da ters örelim ve örneğimiz şu an bitti. Siz modelimi izlerken hemen ben sıramın sonunu tamamlamak istiyorum. Kolay ve zevkli bir örgü. Başladığınız zaman zaten göreceksiniz ne kadar kolay olduğunu. Bakın şöyle değerli izleyicilerim, gri tonundan da bu şekilde 3 3 ilmekten oluşan bir model. Umarım anlaşılmıştır. Yani bir örnek için 3 ilmek 3 ilmek sayarsınız. Lila'dan tabii daha gösterdi. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Beğen tuşuna basarsanız da çok mutlu oluruz değerli izleyicilerim. Bir dahaki videomuzda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın diyorum.